Herkese merhabalar. Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle Ramazan pidesi tarifi paylaşacağım. Yapım aşamasına geçebiliriz. İyi seyirler diliyorum. Yoğurma kabımıza 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık süt ilave ediyoruz. 1 yemek kaşığı toz şeker, yarım paket yaş maya kullandım. Kuru maya da kullanabilirsiniz. İkisi de olur. Ama tazeliğini daha uzun süre koruyacaktır yaş mayayla. Çırpıyoruz ve yarım çay bardağı sıvı yağ, bir yumurtanın beyazı ve azar azar unumuzu ilave ediyoruz çırparak. Pürüzsüz bir hamur elde etmemiz için sürekli çırpalım ve az miktarda unumuzu ilave ederek devam edelim. Krep çırpar gibi çırpıyoruz. Ve tuzumuzu ilave ettik. Biraz un ilave ettikten sonra bir tatlı kaşığı kadar ve hamurumuz koyulaşmaya başladı. Tahta kaşıkla devam ediyoruz. Hamurumuzu toparlayana kadar tahta kaşıkla devam edelim. Ve hamurumuzu unlamış olduğumuz tezgaha alalım. Bir güzel yoğuralım. Bir 5-6 dakika yoğuralım. Kaliteli bir hamurumuz olsun. Pide hamurunu yoğurmak çok önemli. Uzun süre yoğurmamız gerekiyor. Yaklaşık 6 dakika, 5 dakika yoğuralım. Ve ele yapışabilir. Çünkü yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Sert yaparsanız pideniz de sert olacaktır. Yumuşacık, içi yumuşak, dışı çıtır çıtır pidelere sahip olmak için bu işlemi yapmamız gerekiyor. Bir güzel yoğurarak ve yumuşak bir hamur elde ederek güzel bir pide elde ederiz. Ve bir saat dinlenmeye bırakalım üstünü örtüp ılık bir ortamda. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ele yapışan bir hamur. İki katına çıktı hamurumuz ve bu şekilde tezgahı tekrardan alıyorum. Unlamış olduğum tezgahta tekrar bir yoğuruyorum. Havasını almak için yapıyorum bu işlemi.
Evet, toparlayalım hamurumuzu bir güzel ve ikiye bölelim. İki eşit parçaya böldük. Elimizi hafif unlayarak beze haline getirelim. Ve yağlanmış fırın tepsisine ya da daha doğrusu pişirme kağıdı koyduğumuz tepsiye daha iyi olur. Üzerine mısır unu serpiyoruz ya da galeta unu, hiç fark etmez. Ve üzerine hamurumuzu koyalım. Bir yarım saat dinlendirelim. En fazla 15 dakikayla yarım saat arası dinlendirmeniz yeterli. Gördüğünüz gibi yumuşacık bir hamur oldu. Hamurumuza pide görünümünü verebiliriz. Bu şekilde elimizle açalım. Merdaneye hiç gerek yok. Tepsinin içinde büyütebiliyoruz. Hamurumuz esnek bir hamur. Yumuşak olduğu için kolay açılıyor. Ve elimizi hafif yağlayarak bu şekilde tırnaklarımızla şekil veriyoruz. Pide şekli veriyoruz. Mayalı hamur olduğu için kabaracaktır. O yüzden derin bir şekilde bastırmamız gerekiyor elimizi ki şekli bozulmasın. Ben üzerinden 2-3 kez gidiyorum. Aynı çizgiden. İki tepsiye ayrı ayrı pidelerimizi koyuyoruz. Öbür hamur için de aynı işlemi yapıyoruz. Üzerine yumurta sarısı, 1 yemek kaşığı süt, 1 yemek kaşığı sıvı yağ karıştırıp çırpıp sürüyoruz. Üzerinin güzel kızarması, çıtır çıtır olması için bu karışımı yapmanız gerekiyor. Ve üzerine susam, çörek otu serpiyoruz. 200 derece fırında alt üst ayarda yaklaşık 10-15 dakika kadar pişiriyoruz. Fazla uzun tutarsanız pideniz çok pişecektir. O yüzden kontrollü pişirin. Ve bir kaba su koyuyoruz. Dayanıklı bir kaba su koyuyoruz. Ve fırının içine o kabı koyuyoruz. Üzerine pidemizi koyuyoruz. Çok kızgın fırın olması gerekiyor. Yüksek ateşte pişiriyoruz. Önemli bir püf noktası da bu. Gördüğünüz gibi yerleştirdik. İçine tenceremizi su koyup ve 10 dakika 12 dakika pişti. Sonuç muhteşem. Şimdiden yapacaklara afiyet olsun.